Dört gün pandemi nedeniyle oturdum, araştırma yaptım. Türkiye'de on milyon tiroid hastası olduğunu görünce şaşırdım. Yani yüzde on beş insanın, her on beş kişiden, yani yüzde on beş kaç kişide bir kişi yapıyor hacı? on iki kişide, on iki kişide bir şey yok ya. Yüzde on beşinde yani insanların yedi, sekiz, yedi buçuk, sekiz kişide bir kişide tiroid rahatsızlığı var. Çok çok yaygın, çok çok ağır bir sorun. Bu tiroid rahatsızlıklarının işte guatr, haşimato, nodül, tiroidin aşırı çalışması, yetersiz çalışması, bir sürü sorunlar var ama en çok insanlarda rastlanan iyot eksikliği nedeniyle ortaya çıkan hipo, yani az çalışması, hipotiroid. Tiroid bezesinin az çalışması, iyot eksikliği. İyot eksikliği neden oluyor? Tarımda kullanılan kimyasal tarım ilaçları toprağı öldürüyor. Topraktan tüketmiş olduğumuz gıdalarda zepse, meyve, tahıl. Bu gıdalarda artık çinko yok denecek kadar az. Mangan yok denecek kadar az. Demir yok denecek kadar az. Vitamin az. Toprağı öldürmüşüz. Kimyasal kullana kullana. Normal bir gram toprakta iki buçuk milyar faydalı bakteri olur. Faydalı bakteriler toprağa işler. Azotu organik azota dönüştürmesi gerekir ki bitki oradan azotu alabilsin. Azot gaz halinde, gazı bitki alamaz. Bunu önce faydalı bakterilerin ve faydalı mantarlar var. Mikoriza denir. Bitkinin kökünde bunların işlemesi gerekir. Eskiden kimyasal ilaç kullanmadan önce bizim köy rengarenk çiçekler olurdu. Şimdi hiçbir şey yok. Yani o eskiden gördüğümüz çiçekler bugün hiçbirini göremiyorum köye gidince. Çok üzülüyorum. Kimyasal ilaç kullana kullana doğanın yapısı bozulmuş. Hassas bitkiler yok olmuş. Rengarenk çiçekler açardı o güzelim ırmak kenarları, sulu alanlarda. Şimdi birçok bitki yok olmuş. Kimyasal herpesitler, pestisitler. Burada aloe vera ekmek istedim bir ah, nereydi orası? Kamilova'da bir yerde bir yer kiraladım. Yabani ot her taraf.
Başa çıkamıyoruz, sürekli temizlik temizlik yapıyor, yapıyor, yapıyor. Aloe vera otların altında kalıyor. Sürekli ot, yabani ot yoluyoruz. Aloe vera canlansın diye, fırsat versin diye suluyoruz. Yabani ot kaplıyor. Dedi ki tarlanın orada komşu dedi ki ne otla uğraşıyorsunuz dedi. Ne yapacağız dedim. Ot yok edici kullanın dedi. Yaban ot bırakmaz. Yaban ot bırakmaz da aloe vera da gider. Bir şey olmaz. Hepsi ölür dedi. Şöyle kullan böyle. Dedim ki ya toprağı zehirliyorsun. Topraktan haricinde bu zehir, atılan zehir toprağa işliyor. Taban suyuna geçiyor. Kendini zehirliyorsun. Hayvanı zehirliyorsun, bitkiyi zehirliyorsun, balığı zehirliyorsun, ba- sulara karışıyor. Ne biçim zihniyet dedim bu? O zaman çalış dedi. Çok paran gider dedi. Böyle çok basit. Herhangi bir şey ekmeden önce Türkiye'nin her tarafında kimyasal ot öldürücü diye bir ilaç atıyorlar. Hiçbir bitki kalmıyor. on beş gün bekliyorlar. Ondan sonra ekecekleri şeyi ekiyorlar. Peki yağmur yağdı gitti diyorlar. Nereye gitti? Akarsulara karıştı. Taban suyuna karıştı. Bir kısmına da bitki tükettiğin gıdaya karıştı. Bu kadar cahillik olur mu? Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ay, yapacak bir şey yok. Çok cahil bir millet olduk çıktık. Dünyanın en bilgili, en kültürlü milletiyken düştüğümüz hallere üzülüyorum. Evet, Gökçek kahve içip kendime geleyim. Psikolojim bozuluyor düşündükçe hastalanıyorum. Gerilmeye gerek yok. Evet. Şimdi insanların iyot eksikliğinden dolayı hipotiroidi var. Yani tiroid bezesi yeterli kaliteli çalışmıyor. Evet, buna tiroid bezesine kalkan bezi de denir. Kalkan bezi. T üç, T dört diye burada şu hormonları salgılar. T üç, T dört. T üç, T dört hormonlarını salgılayabilmesi için tiroid bezesinin beynin hipofiz bezesinden T S H hormonunun uyarması gerekir.
Hipotalamus beynin alt kısmında üretilen hormon şurada hipofiz bezesine gönderilir. Hipofiz bezesinden gelen T S H tiroide gider ve tiroide uyarır. Tiroid de buna göre T üç, T dört hormonları salgılar. İyot yoksa nasıl salgılayacak? İyot yok. Şimdi yapılan bir araştırmada günümüzde zepse, meyve ve tahıldaki, hatta muzdaki E vitamini sıfır. Elmadaki C vitamini dört miligrama düşmüş. dört yüz miligram olması lazım. elli yıl önce dört yüz miligram olan C vitamini elmada şimdi dört miligram. Bazı zepselerde vitamin yok. Yani yarısı yok ya, ya çok kötü. Peki tiroid bezi nasıl iyot olması nasıl hormon salgılayacak? Bu nedenle birçok insanda hipotiroid var. Hipotiroid nedir? Neden olursa ne olur? Yani yeterince hormon salgılayamazsa metabolizma yavaşladığı için, ciltte beslenemediği için kan dolaşımı yavaşlar. Efendim cilt kurur, saç dökülür, depresyon, stres, anksiyete, panik atak, psikolojik sorunlar başlar. Beyin yeterli ve kaliteli hormon salgılayamaz. Cinsel fonksiyonlar azalır. Erkeklerde östrojen hormonu artar. Son yapılan araştırmaları söylüyorum. Mide asidi azaldığı için tüketmiş olduğunuz gıda tam sindirilmeden mideden ince bağırsağa gönderilir. Fakat ince bağırsakta ne devreye giriyor? Karaciğerin salgılamış olduğu safra, pankreasın salgılamış olduğu enzimler kargodan gelen paket gibi on iki parmak bağırsağında şak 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 karışırlar, açılırlar. Paket gibi ve yemiş olduğumuz gıdaları parçalarak değiştirirler, dönüştürürler. Yağları yağ asitlerine, proteinleri amino asitlerine, karbonhidrat glikozlara dönüştürürler. Fakat hipotiroid nedeniyle karaciğer kaliteli safra salgılayamaz. Asitler bozulur. Pankreas kaliteli enzimler salgılayamaz. Kalitesiz olan asitler, safra, enzimler sindirimi tam yapmadan on iki parmak bağırsağından ince bağırsak. İnce bağırsak dört, beş veya kişiye göre altı litreye yakın enzim salgılar. Enzimler ince bağırsağın salgılamış olduğu enzimler de bozulduğu için buradan yersin, affedersin, oradan çıkartırsın işte. Sindirilmeden diri diri. Ve bağırsaklar vitamin, mineral enzimi alamadığı için Karaciğer kan yapacak, kan var. Kanın içinde vitamin, mineral, enzim yeterince yok. Ne oldu? Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları vesaire vesaire vesaire. Sistem çöküyor. İşte bunun önüne nasıl geçtik? Hipo şey orm, orme İ Y T. Orme İ Y T nanoteknoloji metalik iyotu böldük, parçaladık milyonlarca defa atomik boyuta indirgedik. Metalik. Şöyle küçük küçük bilye gibi, küçük küçük boncuk gibi olan siyah iyot, metalik iyonu, e, iyotu parça pinçik gittik. Atomik boyutta. Atomik. Günde üç defa yarım çay kaşığı on yaşına kadar, on yaşındakilere. Yetişkinler günde üç defa bir çay kaşığı. Kullandığı zaman nasıl kullanıyoruz? Açıyoruz. üç dört damla benim gibi sorun olmayanlar kullanabilir. Rahatlamak için, metabolizmayı hızlandırmak için. Evet. Şu gördüğünüz Ormus İ Y T. İ Y T. Evet. Bulut gibi. Tiroid için bizim üretmiş olduğumuz bu Ormus İ Y T'nin dünyada benzeri yok. Evet. Duydunuz. Kendine münhasır. Ne Avrupa'da, ne Amerika'da, ne Asya'da, ne Güneydoğu, ne orada ne burada. Dünyanın hiçbir yerinde bu ürün yok. İlk biz ürettik. Benzeri yok. Ormus, Ormus iyot yazın. Orme iyot yazın. Çincesini yazın, Türkçesini yazın, İngilizcesini yazın. İyode. İyode yazın. Hiçbir şey çıkmaz. Sadece bizde var. Ben bazen o kadar çok düşünüyorum ki buraya oturup formüllerle ilgili düşünürken üç saat dört saat oturuyorum burada, dalıyorum.
üç saat yani çalışmaya başlamadan önce tartılıyorum. Çalışmayı bitirdikten sonra tartılıyorum. üç saatte bir insan bir kilo iki yüz gram zayıflar mı? Bu beyin o kadar enerji harcıyor ki üç saatte bir kilo iki yüz gram veriyor. La ilahe illallah. Şaşırdım yani. Bu kadar tempolu. Sonra hafif başım yanınca bırakıyorum. Bazen çok konsantre oluyorum. Dalıp gidince üç saatte bir kilo iki yüz gram. La ilahe illallah. Nasıl çalışıyor Allah'ın nizamı? O kadar enerji harcıyor. O kadar yakıt kullanıyor. Evet. Ama dünyanın en büyük buluşunu yapıyoruz. En büyük. on milyon insanda bunun aşağı yukarı yüzde doksanı hipotiroid, çözüm bulan Gökçek. Daha ne yapabilirim diye düşündüm. Daha daha nasıl bir şey yaparım? Çok yakında bir de hipotiroidle ilgili bir kapsülle karşınızdayız. Yepyeni bir ürün. Aa, o da güzel. Onu da ilk biz üretmiş olacağız. Dünyada. Benzeri olmayacak.